E hadi ama Ekim, yüzün gülsün biraz. Bak Tibet Bey'le de konuştuk. Part time işin hazır.
Üf, orası öyle de.
Ee, ne güzel işte annene de yardımcı olacaksın. Hem daha güzel bir ev tutarsınız. Bak bazen değişiklik iyidir. İnan bana.
Ben taşınmak istemiyorum galiba. Yani o yüzden böyle.
Neden ki?
Çok seviyorum çünkü ben evimizi. Ne bileyim. Ben bebekliğim orada geçti. Benim orada bir sürü anım var. Ve sanki oradan taşınırsam her şeyi orada bırakıp gidecekmişim gibi hissediyorum.
Ya sen daha güzellerini yaşamayacağını nereden biliyorsun?
Kazadan önce hayatım hiç böyle değildi. Leyla çok severdi evimizi. Hatta benden bile çok severdi.
Leyla yeni evinizi de çok sevecek. Her şey düzelecek.
Bilmiyorum Azal. Benim kafam çok karışık.
Ekim, senin için her şey üst üste geldi biliyorum. Ama eğer Leyla ile aranızdaki bağ gerçekse Melisa ne yaparsa yapsın onun kafasını karıştıramayacak. Eninde sonunda duracak, bitecek.
Leyla'nın kafasını karıştıran tek kişi Melisa değil. Bunu biliyorsun değil mi?
Kanat. Ekim seni ilk uyaran benim. Çünkü onun neler yapabileceğini biliyorum. Ama bahsettiğim bunlardan biri değil. O kızın intiharıyla Kanat'ın bir alakası olduğuna inanmıyorum.
Umarım dediğin gibidir.
Peki biz seninle böyle dondurmalı falan bir kağıt helva partisi yapmayalım mı ya yeni işini kutlamak için?
Olur. Annem de çok sever.
Süper o zaman.
Uzak dur benden, gelme peşimden. Uzak dur. Gidemezsin vallahi gidemezsin.
Anne bacağın.
Kanat sakın, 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 sakın. Kanat dur.
Ne yapacaksın?
Sakın Kanat ne olur.
Ne yapacaksın bıçakla? Hadi, hadi, hadi gel, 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 gel.
Eğer sen Leyla'ya gerçekleri anlatırsan ben de babama kazayla ilgili her şeyi anlatırım.
Seni seviyorum Kanat. Seni çok seviyorum. Sen zaten zamanı geldiğinde doğru olanı yapacaksın. Ekim için de.
Ne var, ne istiyorsun?
Ekim, konuşmak istemediğini biliyorum. Bu sefer sadece beni dinlemeni istiyorum. Tam konuşmana gerek yok, sadece beni dinle. Bir gün dedemle bahçede oynuyordum. Bir şey için koşturuyorum. Daha beş altı yaşındayım. Küçücük çocuğum. Düştüm. Ne için koştuğumu hatırlamıyorum. Ama ilk kez gerçek acıyı hissettiğimi çok iyi hatırlıyorum.
Dizim kanıyordum. Dedem geldi hemen kaldırdı beni. Annem de korktu tabii. Yarayı temizledi, ilgilendi benimle. Geçecek dediler. Zamanla iyileşeceksin. Bir süre sonra canın hiç yanmayacak dediler. Geçti de. Ama şimdi öyle değil Ekim. Yine canım yanıyor ama bu sefer hiç geçmiyor. Düşmedim de aslında. Bakıyorum hiçbir yerimde yaram da yok. Hiçbir yerim kanamıyor da. Ama canım çok yanıyor Ekim. Böyle nefes alamıyorum. Kalbim sıkışıyor. Geçmiyor.
Güldürmeyen, ağlatmayan, sinsi bir ok, öldürmeyen, çaresi yok bu
Ve seni her şeyden, herkesten çok seviyorum.
kimde kalır kabuklar?
Benim asıl nefret ettiğim sensin.
Sen, sen benim oğlumsun. Senin içinde iyiliğin kırıntısı olamaz.
Sendeki bu cesaret keşke bende de olsa.
Bunu okulun zorbası mı söylüyor?
Hayır. Aşığı.
Şimdi gövdemde büyüyen bu
Bırak diyorum, tut, tut diyorum sana, bırak.
Aslında karşı koymasan her şey daha kolay olacak.
Bunu bana yapmazdın.
Hoş geldiniz Melisa Hanım.
Hoş bulduk.
Ah Melisacığım, bu ne kadar güzel sürpriz. Hoş geldin.
Hoş buldum. Sizin tarifinizi denedim Suna teyzeciğim. Denemişken de ikram etmemek olmazdı. Hem babam da yok, çok sıkıldım.
Ah canımın içi, eminim çok güzel olmuştur. Çok teşekkür ederim güzel kızım benim. Ee, Zeliha'cığım bunu alır mısın? Gel biz içeri geçelim. Zeliha sen de Kanat'a haber verir misin? İnsin aşağı.
Yok ben sürpriz yapsam.
E, hadi bakalım.
Tamam. <laughs> Vermeyeceğim.
Ya Melisa ver şunu. Ya ver şunu.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Geldi al hadi.
Ver şunu.
Hayır.
Bırak artık şu oyunu.
Bırakmayacağım. Sevgilim benimle ilgilenecek. <laughs> Beni sonsuza kadar seveceğini söyle.
Melisa ne işin var senin burada? Telefonda konuşmadık mı?
Sevgilim konuştuk da sürpriz yapmak istedim. Ben aptal değilim Kanat. Her şeyin farkındayım.
Neyin farkındasın Melisa?
Benden kaçtığının farkındayım tabii ki de. Anlat ikimiz de rahatlayalım hadi.
Madem her şeyin farkındasın, anlatacak bir şey yok. Denedik ve olmadı.
Sevgilim, yeterince denedik mi sence? Bizi hiç özlemedin mi? Bu odada ne kadar çok anımız var hatırlamıyor musun? Ben o zamanlara geri dönmek istiyorum.
Eskide kaldı o günler Melisa. Kazadan sonra hiçbirimiz, hatta hiçbir şey aynı kalamaz.
Kazayı bahane ediyorsun. Ekim yüzünden değil mi?
Ya Ekim'le ne alakası var? Yine başlama Melisa.
Tamam sevgilim, yükselme. Bak ben kızmıyorum. Seni anlamaya çalışıyorum. Bir şey söylemiyorum. Hadi gel otur. Hem ben alışkınım senin etrafında hayranların olmasına. Seni ancak rüyalarında hayal edebilecek kızlar hep oldu. Olmaya da devam edecek. Zaten çoğu nerede durması gerektiğini bildi. Bilmeyenlere de ben öğreteceğim. Yani Ekim gibilerine.
Yeter Melisa. Kendine bahaneler üretmeyi bırak artık. Artık biz diye bir şey yok. Bitti. Olmayacak da. Lütfen. Bak lütfen bunu kabullen artık.
Kabulleneyim ha? Bence sen kabullen artık. Ekim'e aşık oldun değil mi? Onun yüzünden benimle birlikte olmak istemiyorsun değil mi? Kanat bir şey söylesene. Kanat bir şey söylesene. Niye susuyorsun? Bir şey söyle ne olur, bir şey söyle. Niye susuyorsun?
Bence kendi cevabını kendin verdin.
Nasıl? Nasıl?
Artık git Melisa.
Melisacığım. Aa ne oldu? Aa.
Hazır mısın? Bir, iki...
Efendim Kanat?
Alo. Ekim. Okulun yanındaki parktayım. Buraya gelsene.
Okuldayım, gelemem.
Öğle arasında değil miyiz? Kaçabilirsin bence.
Neden gelmedin okula?
Artık o okula gelmeyeceğim. Bir daha beni hiç görmeyeceksin. Ama sana söylemek istediğim son bir şey var. Ben sana aşık oldum.
İnanmıyorum sana. Peki yine saçma sapan yalanlarından biri bu. Ben de salak gibi geldim burada seni dinliyorum.
Ekim, sözlerimi boş ver. Duy beni.
Olmaz.
O... Ya yapamam. İmkansız bu.
Oğlum kardeşin kendini odaya kilitledi.
Neden? Derdi neymiş yine?
Ay bilmiyorum. Bana da söylemiyor. Yalvarıyorum ne olursun kapısını aç. Yani baban gelmeden çıkar onu dışarı, olur mu oğlum?
Aziz. Aziz. N- ne oluyor? Niye kilitledin kapıyı? Aziz. Aziz. Bak babam gelecek, yine kıyamet kopacak. Aziz açsana kapıyı. Bir sorunun varsa söyle çözeyim. Hadi. Aziz aç. Aziz aç. Aç kapıyı, babam geldi hadi.
Nerede o Aziz? Ha? Nerede olacak? Odasındadır değil mi? Çekil şuradan. Çekil şuradan. Aziz aç kapıyı, kırdırma bana kapıyı. Aziz.
Baba ne oluyor? Niye bu kadar sinirlisin?
Çıksın eşek gibi kendi anlatsın. Aç kapıyı, aç!
Anne sen in aşağıya, bahçeye çık.
Aziz çık dışarı, çık dışarı, aç kapıyı. Kırdır, kıracağım kapıyı, kıracağım. Aç! Aç kapıyı Aziz! Aç kapıyı Aziz, kıracağım kapıyı. Aç! Sen bana küçücük aklınla oyun mu oynuyorsun ha?
Artık bana dokunamayacaksın baba. Ailemizin sırrını anlattım.
Dokunamayacağım öyle mi? Yok. Baba yeter.
Bırak, bırak, bırak.
Lütfen, lütfen yeter. Baba yapma.
Bırak. Yaptığını bilmiyorsun bu herifin.
Ya yeter artık.
Bırak, bırak.
Bırak oğullarımı, yeter artık, yeter.
Bırak hakkından geleyim bu.
Ben dayanamıyorum.
Dokunamayacaksın.
Senin...
Duydun mu?
Yeter artık.
Dokunamayacağım öyle mi?
Dokunamayacaksın.
Görüşeceğiz. Dokunamayacağım öyle mi?
Dokunamayacaksın.
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz ben. Yapma. Küçücük aklınla bana oyun oynayacaksın öyle mi?
Dokunamayacaksın.
Dokunamayacaksın. Beni bırak. Bırak.
Dokunamayacaksın bana.
Baba yapma. Yapma.
Bitti babam. Her şey bitti.